Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız? İyi misiniz? Bugün size sürprizli boyama yapacağız.
Hadi bakalım o zaman hemen videomuza geçelim.
Hadi bakalım.
Sürpriz bir yüz boyama yapalım Deniz'e. Hı. Hadi bakalım Deniz'in sürpriz yüz boyamasını yapalım. Deniz'e de sürpriz olacak. Deniz de hiç bilmiyor ne olduğunu. Değil mi? Böyle dik tut kafanı bakayım. Hadi siz de çocuklar tahmin edin ne olduğunu bunun bakalım. Hmm. Evet. Böyle. İlk çerçevesini yaptık. Dur bir, bir saniye anneciğim. Hmm.
Babam beni eve kelebek giydi zannedecek. Değil mi?
Yok, zannetmez. <laughs> Çünkü bilmiyor şu anda baba. Görünce zanneder ama. Tabii ki.
Evet.
Hmm. Evet.
Yine burnumuzu yaptın?
Evet.
Kedi yapıyorsun. Kedi yapmıyorsun değil mi?
Yok, kedi yapmıyorum. İstersen kedi yapayım. Kedi yapmamı ister misin Tonton?
Kedi yapmayı istemem.
Evet. <laughs> Öyle biraz indir kafanı, görünmüyorsun. <laughs> Evet. Şimdi şöyle. Evet, göster bakalım arkadaşlarına. Sizce ne çocuklar bu? İndir biraz kafanı. Ha? <laughs> Evet, minik bir kelebek yapıyoruz bugün de. <laughs> Şimdi içini ne renk boyasak Deniz?
<laughs>
Değil mi eline? İçini mavi mi boyasam acaba? Bir bakayım biraz.
Evet, olur.
Çünkü hiç mavi yapmıyoruz değil mi?
Hı hı.
Şöyle maviyle biraz renklendirelim önce.
Çok merak ediyorum kelebek olduğumu.
He.
Hı hı.
Birazdan göreceksin kelebeği.
Kanatlarım olacak mı?
Evet. Kelebeğin kanatları olmazsa olmaz değil mi?
Evet.
Evet.
Şuralarımdan buyursun.
Hayır. <laughs> Şöyle şuralarını da yapalım. Sen kendin pır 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 diye uçacaksın. Öyle kanatların olacak. Yoksa kanat nasıl yapacağız aşkım?
Evet, yapamayız.
Evet.
Kollarım boyanıyor o zaman.
Evet.
Necati'nin hortumunu biliyor musun sen? Hı hı.
Necati'nin mi? <laughs> Bilmiyorum. Ne yapıyordu? Ha evet, Necati Fil'di değil mi?
Evet.
Anladım.
Hortumu da vardı. Burnu da tıkılırdı.
Hı.
Her şeyini hortumuyla çekerdi.
Her şeyini hortumuyla çekiyor öyle mi?
Evet, yemeklerini de onlar yiyor.
Hmm.
Ağzı da yok da öyle.
Evet.
Hortumuyla yiyor ama o buyun.
Evet.
Buyunuyla yiyor.
Evet. Deniz şeyi çok seviyor arkadaşlar. Kral Şakir'i çok seviyor. O yüzden onu anlatıyor Necati. Evet. Evet, Deniz bir minik bir kelebek oldu. Deniz, kendini merak ediyor musun?
Hı hı.
Çok tatlı oldum biliyor musun?
Hı hı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bay bay.
On the now you been served. Call it, call it Captain Hook. Ay, I go shopping, mm, want it, then I cop it. Ay, yeah.